Arkadaşlar yanlışlıkla kayıt gitti. Yeniden deneye bastım. Yanlışlıkla kayıt gitti. Çok zor. Beşiğe yatayım. Daha rahat. Boş yerler görüyorsunuz. Tek başınayım. Bir bahçeye çıkarım ha. Ne dersiniz? Hop. Arkadaşlar. Bahçeye çıktık. Çıplak ayaklıyım. Hala görüyorsunuz. Hala. Hala. Görmediniz. <laughs> Ne yapayım? Ne yapsam? Şöyle mi yapsam? Hala ellerim bağlı. Ama işim zor. Çok zor. Telefon tutmak bile zorsa biz ne yapacağız acaba? Şurası azıcıktan çıkmaya başlamış. Şu kenara. O yüzden 26 dakika yapamayacağım. 10 dakika önce yaparım. Çünkü 10 dakikaya çıkar. Çok feci şeyler yaşayacağımız için. Daha var. Huh. Daha bir dakika mı oldu? Aa, ne yapacağız? Çok eğlenceli ama çok eğlenceli. Kitap aldım. Arkadaşlar size kafes koyacağım, durun. Evet. Bakın arkadaşlar kafese koydum size. Kafeste ne yapıyorsanız. Neler dönecek, neler neler. Ay. Merdivenden çıkmak bile zor arkadaşlar. Öyle düşünün, bir de ben ne yapacağım? Green derinin. Green'i biliyorsanız yorumlara yazın. Heh. Ana bu ne ya? Benim parlaklığını aç ha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok diyormuşum. <laughs> Şunu şöyle göstereyim. Yaşadığımız yer. Bunu YouTube'a fotoğraf bile atabilirim. Belki videonun şeyini koyarım. Bilmiyorum. Ha şükür o dakikaya ulaştık. Ana birisi geliyor zannettim lan. Oha dur, cidden birisi gelebilir. Lan. Birisi mi var? Tuvalet çok tehlikeli. Arkadaşlar birisi var galiba, cidden diyorum. Birisi var galiba, birisi var. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, birisi var galiba. Arkadaşlar yokmuş, şu an buldum. Arkadaşlar buraya geldim. Oh. Işığı açacağım.
Arkadaşlar şu açtım daha iyi göründü. Şimdi bakalım. Ve olay başlasın. Şuradan alayım. Arkadaşlar kapkaranlık görüyor musunuz? Kapkaranlık. Birazcık ışık vereyim. Değil mi? Ama nasıl? Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Şu an bir ses var. Dırırırın diye. Aa. Aa, arkadaşlar beni görüyorsunuz. Arkadaşlar şurada birisi mi var? Ben yanlış görüyorum. Arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Çok çok çok. Arkadaşlar yeniden geldim. Çok zor. Arkadaşlar çok zor. Cidden kıyafetimi bile çıkartamıyorum. Öyle zorlukta. Ha burada havuz videosu gelecek. Size havuzu göstereyim. Video durduruyorum. Arkadaşlar beni görünce birazcık açtım. Görüyor musunuz? Birazcık açıyorum şöyle. Yine bir şey fark etmedi arkadaşlar. Beni görmüyorsunuz. Görmeniz lazım. Efendimiz. Arkadaşlar çıkalım şöyle çıkalım. Geri geri gidiyorum. <laughs> Aa, süpürge sesi var. İçeri geri giriyoruz. <laughs> Arkadaşlar şuradan gözüküyor mu? Heh. Bir. Şöyle yok. Böyle gözüküyor mu? Aynen. Make-up'tan. Ya kamerayı nereye koyacağım bir şaşırdım. Böyle. Bir şöyle kapıyı kapatıp deneyelim. Kapıyı kapatınca her türlü olmuyormuş. Ay. Bir de onda olmasına 5 dakika var. Daha 5 dakika mı oldu? <gasps> Hayır. Uf, ben de bunu bilezik zannediyorum. Olmuyor. Videoyu burada bitiremem. Söz verdim. 10 dakikalık olacak diyorum.
Aa, çok zor. Çok zor. Arkadaşlar, buraya gizli bir şey koydum. Videoyu durdururken bilezik şu an taktım. Bant ilgili bir şey. Gizli bir şey koydum. Ses, bir tek sesten anlayabilirsiniz. Şöyle bir ses geldi. O ses neydi? Hayır. Şöyle. Ses geldi. O ses sence sizi ne yorumlardan bekliyorum. Çok zor olacak. Videoyu tam da durduruyordum. Videonun bir 4 saniye diyorum. 4 saniye değil. Şurada buradaydım hani karanlıktı. Orada şu sesi duymuyorsunuz. O ses. Bir şey, bir dakika. Aynen o ses. Heh, o. Dur. Oldu mu? Arkadaşlar oldu galiba. Yes be. Başardım. Videonun ışığını açtım, anlamadım. Bunlar nasıl dövüş yapacağım? Sıkılmamak için böyle dövüş. Aa, arkadaşlar bileğim ağrımaya başladı. Ama yapacağım. Çünkü sabahtan beri kolumu oynattığım için bak. Bakın ne geldi elime. Şunu nasıl çıkartabilirim? He, bu arada elimi full atlamayacağım demedim. Bileğim böyle ayırmak falan yok. Ho. Bir günde değil. Ama bu videonun ikincisi gelebilir. Nasıl bir video olacak? Bu sefer tam bileğim bağlı olabilir. Söyleyeyim size. Ya tam elim. <laughs> Ağızla da yapabilirim her şeyi. Alt tarafa bakmayın. Arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Daha demin deprem oldu. Şaka şaka. Deprem olmadı. Ne yapacağız? Yere oturduk. Kardeşim, abim, annem oradalar. Şu kapının arkasındalar.
Yakıştı diyenler yorumlara yazsın. Yakıştı diyenler yakışmadı yazsın. Yakıştı diyenler yazamayacak çünkü düştü. Yorumlara yakıştı yazsın. Ama bu videonu hadi 10 dakika diyorum. Hadi 15 dakika olsun hadi video. Hadi. Bence güzel oldu. Ama şu lililer lili lili lili. <laughs> Uyusam mı? <laughs> Uyuyayım mı lan? Bak uyuyasım gelmedi, uyuyayım mı? Arkadaşlar burada sadece ellerim bağlı bir gün değil de bir video geçirebilirim yine. Bir gün geçiremem. Çünkü bir gün misafirler geliyor falan. O yüzden bir gün geçiremem. Ama bu bir 5 seri olduğu için 5 günden sonra gelirler. Yok uyumayacağım ya. Yer soğuk. Battaniye olsa bitti ya. Allah Allah soğuk olsa uyurum. Bekle. Şuna. Dur. Görüyor musunuz? 10 dakika olmuş. Oh be, 5 dakika kaldı. Bam! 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 Böyle vurmuyorum, fırlatıyorum. Bam! Abi ekran. Bu videosunu izleyeceğim. Güzel mi? Eldeki şey çıktı. Ezeceğiz. Ben videoyu ezeceğim. Oha düz durdu. Nerede? Ha, yok. Bakın düz durdu, görüyor musunuz? Çok zor böyle döndürmek falan zor. Çünkü elinde bant var. Durun göstereyim bantı. Aa, bunu yap. Aa, yapışkan bant görüyorsunuz. Az kırmayı deneyeceğim. Kırdığım zaman video biter. Aa, arkadaşlar bakın bileğim kızardı. Siz görebiliyor musunuz? Çok zor. Çok zor. İp adamlar nasıl koparıyor? Ben daha bunu koparamıyorum. Demir bir şey bunu koparamıyorum. Neyse artık.
4 dakika var, çok değil. Ama ben 4 dakika böyle burada nasıl geçireceğim? Hatta bir de bu kadarlık olmasın. Çünkü daha yapacaklarımız çok var. Yapacaklarımız bitene kadar videoyu durdurup görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bütün her şeyi tablet taşıyacağım. Bakın şuraya taşıyorum. Nasıl yapayım? Bakın şuraya taşıyorum. O Hadouken. Şu lambayı görüyor musunuz? Şuradaki lamba. Şu üstte. Tam şurada. O lamba çalışmıyor. Çünkü fişe takılı. Fişe takılırsa çalışır. Onun altında bir yıl mı oldu? Birkaç gün oldu. Yok. Hafta da olmadı. Ay da olmadı. Yıl oldu. Bir yıl oldu. Işık geçti şuradan. Neyse. Ay bilekliğim çıktı ben. Ay bileklik diyorum. Bant işte. 10 dakikada çıkar dedim. Çıkıyor, cidden çıkıyor bakın. Arkadaşlar çıkarttığımda video biter. Ama parmağım çıktı. Oh. Arkadaşlar bandajı çıkarttım. Bileklerimin halini gösteriyorum size. Belki gözükmüyordur ama son hali. Video 15 dakika olacak. Ama <laughs> telefon düştü. Dur, telefonun arkasına bir şey oldu. Ama daha doğrusu size bir şey oldu arkadaşlar. Bir şey oldu mu? İnşallah olmamıştır. Gördüğünüz gibi bant çok sağlam. Bir boş yer buldum onu. Böyle açtım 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 dolandım. Bir böyle vurdum açıldı. Ama şaka şaka öyle bir şey yapmadım. Bunu çıkarttım. Aa, telefonu koyacağım. Taşıyacağım size arkadaşlar. Durun durun durun. Arkadaşlar siyah yer oldu daha demin değil mi? Ben yapmadım. Dın dın dın. Dur, dur lan 15 dakika.